Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Yine deneme yapıyoruz. Değil mi babası?
Evet.
Oo, oy güçlü indim be. Atıma, atlama yapamadım maalesef. Hadi oyunumuzu oynayalım. Aa dur biraz yavaşlayalım, çıkamayız. Değil mi babası?
Hı hı.
Şu al ne olur ama. Bu ralli araba güzel miymiş?
Evet, güzelmiş.
Kaç yıl önceydi bu sence tahminine göre?
üç dört yıl önce falan.
üç yıl önce. beş, yedi, altı. altı yaşındaydım sanırım ya gerçekten de. Bak fare kasıyor sadece. Nükleer tesis oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bayağı bir ses çıkartıyor. Dur dur biraz böyle yapalım da. Çıkartmasın. Çok ses çıkartıyor. Belki yansıyabilir. Bu fare ne oluyor bu ya şuna? Hayır yetişemedim. Çok güzel bir şey diyorum dur. Ay Fatih ile yapabiliriz. Dur Ay Fatih burada. sekiz yapmışım. Vay. Dur bir şey yapacağım. Dur bakalım oynayalım mı Ay Fatih'imize? Hehe kandırdım. <gasps> Ah be alamadık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Siz böyle yaptınız ya. Bakın iyi izleyin. Nasıl para kazanıyorsun aslan gibi bak bakın. Nasıl kazandınız? Eskiden yapmıştım arkadaşlar. Eski ben bu oyunun eskisini oynuyorum. Değil mi babası?
Evet.
Bunun oyunun eskisini oynadım. Benzinini ne yapmışım? Fullemişim neredeyse. Aa, Kuzey Kutbu. Hadi bununla da oynarım.
Hu hu. Hediyeler geliyor. Komik mi oluyor? Ha size hediye. Bana para verin sonsuza dek. Ver şu parayı. Hu hu, hayır sizi getiremedim. Hiç kısım yok mu? Ah be, benzin alamadım. Aa. Hayır. Benzin bitiyor. Benzin bitiyor. Hemen hemen. Ye. Ye. Al size hediye. Ne yapıyorsunuz yapın. Hayır. Bir tanesini getirebildim. Allah. Dıt dıt dıt. Bak ya. Dıt dıt dıt. Ah be dedim. Kaçırdım ya. Kaçırdım aslında. Geçelim biraz şöyle. Ah, aldım. Baba altı yaşındayken profesyonel o kadar güzel oynadım ki oyunu. Hiçbir çok güzel olmuş yani yaptığım şey değil mi? Çok güzel yapmışım bu oyunu ya. Çok güzel oynamışım. Ah be. Ah be. Biraz daha hadi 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 hadi. Ah be. Biri kalmıştı ya. Evet arkadaşlar şunu alalım. Başka bir arabayla oynayalım. Elektrikli araba. Hadi oynayalım. Bak patlayacak, iyi izleyin. Bak size bak.
Vay. Ve daha fazla elektrik üretirsek patlar bu, patlar. Bak şuca derse şuca şu boşluk. Hadi bakalım. Gel gel gidiyor. Dur! Öl bir öl öl öl. Dur arkadaşlar. Ben çok güzel bir harita biliyorum arkadaşlar. Hangisiydi? He. Skoda için böyle oluyor. En ileride. Değil. Ah be. <gasps> Bina adamlarını oynadı. Elektrik araba yapamayız. Sadece bunu yapıyoruz. Tamam. Al şu benzini. Ah dedik ama. Daha şeyini. Bismillah. İn diyor. İniyor. Uzay dalın. Dalın. Biraz. Tamam hadi. Ama elektrik aracının bütün... Vay. Neyse orada durayım. Hadi hadi. Hadi. Yes. İniş dalın. Uzaylı geliyor bak. Uzaylıyı yakalanmamam, yakalanmamamız lazım. Der, derken benzin bitti. Hii. Arkaya saklan, arkaya. Hayır beni alma. Hayır uç. Oh. Ah be. Hayır. Ah be, bu daha fazla yukarı çıkmamamız lazım. Bir dakika oldu ya. Bir dakika ben nasıl ölürüm ya? Bütün araç yapamıyorsunuz. Ama bak böyle oluyor. İsterseniz bununla yapın. Marafonumuz ama ol. Marafonumuz derken olmuyormuş. Her ne olursa araçla yapın. Sadece bu çıkıyor. Bu görevi olduğu için sadece bundan oluyor. Ah be.
Neyse. Videonun adı olsun ki eski oynadığım oyunlar olsun. Ne dersin?
Hı hı.
Her ne olursa istediğiniz aracı yapın, sadece bu geliyor. Aa, geçtim mi kendi rekorumu? Nereye geldim? Hayır beni çekme. Hayır. Olamaz. <gasps> Hayır. Yes. Ah. What the fuck? Nasıl alamadım ben onu? Ben onu nasıl alamadım? Oo. Ama ben finish'e geldim. Para kazanma yerine geldim. Sayılmaz. Alsaydım keşke. Alacak diye zannediyordum ya. Bak böyle direkt gidin. Böyle gidin. Ah. Ah. Ya ha, yeter ama. Ah. Hadi hadi şöyle gidelim. Bu sefer daha iyi gideceğim. Ama beni çekme, çekme, çekme beni, çekme, çekme. Ya neden çekiyor bu beni ya? Oh. Ya yeter ama ya. Boşluk bıraktığı için öyle ses çıkartıyor arkadaşlar. He ne olursa araç oynayın bu çıkıyor. Hadi bakalım. Aa! Ah. Çorap taktım. Oh. Oh. Yeter ama. Yeter. Ah. Bak beni bu çok çekiyor ya, beni sinir etti bu.
Vay. Ah be. Yapamayacağım artık, sinirlendim ya. Başka haritaya geçelim. Hangi haritaya geçsek? Aa, gökkuşağı haritasını geçebiliriz. Evet, bu olur işte, bak bu olur. Eski oyun, oyun anlatıp anlatacağım sana eski oyunları. Evet. Gidiyoruz şöyle. Umarım kasmıyordur ya. Çok kötü hissediyorum. Benzin almayacağım. Ah be, aşağı iniyorum ben. Abi çok güzel görünüyor bu haritalar ya. Sevdim bu haritayı. Çıkalım şöyle. Tamam, gidecek benzin şöyle. Hmm. Hmm. Hayır. Ah be. Ne öldüm ben ki? Evet, bununla oynayalım. Ha, bu çok hızlı. Bak nereden düşecek, bak nereden düşeceğini izleyin. Bir yerde düşecek ama bu. Ya belki ölür. Bak. Bak belki ölecek. Öldü. Zaten öldü. Ne diyecek? Aa. Ah, ayağım acıyor. Parmak vida. Polis arabası. Uy! Çok kötü oldu. Fena oldu yalnız. Şöyle uç.
Tamam. Benzin mi? Hadi şu benzini alsam. Ah, az hadi ya. Yetişin. Yetişin arabanın demesin. Ya benzinim neden bitiyor böyle ama aldım benzin. Güzel resim ya, güzel resim, güzel. Bunu aldık, tamam. Hadi bunu oynayalım. Hile değil arkadaşlar, sadece eski oynadık oyunlar. Uçuyoruz. Çok doğru. Uf. Oha. Ya. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Aa, benzin bitti. Benzin bitti arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Bitirdim. Bay bay.